Evet, tekrar birlikteyiz. Şimdi kol lastiğimizin ilk sırasını bakın şurada sıra başımız, şu sol taraftaki parmağımın altındaki nokta. Hemen sıra sonumuzu orada bitireceğim. Bakın düz örüyorum. Ters örüyorum. Zincir çektim. Bakın burası bizim ilk noktamız. Şuradan ipimizden de belli. Ne yapıyorum? Hemen buradaki ilk trabzanımızın tepesine gelip klasik şekilde kilitledim. Hemen bir zincirle kilitledim yine. Bakın bir ikili trabzan boyutunda doladım, uzattım ilmeğimi, doluyorum. Hemen bu kilitlediğim noktayla birlikte şöyle yine düz bir ilmek olacak şekilde bakın örüyorum. Bir düz bir ters, aynı bluzumuzun gövde kısmındaki gibi bakın. Sıra tersi ters, düzü düz olarak örüyoruz. Koltuk altımıza geliyoruz, yaklaşıyoruz. Doladık. Şu noktamız, bakın şu tığımı battığım nokta benim kesme noktam. Evet, kesme noktam burası. Onun bir öncesi ve bir sonrası ilmeklerle birlikte ne yapıyoruz? Kesiyoruz. Şimdi burada düzü ördük. Sıra tersteymiş. Tersi hemen şöyle alıyorum bakın. İlk ikili trabzanımızın ilk örmesini yaptık. Doladım. Hemen burada burayı ortada önceki kestiğim 3 noktanın 3 trabzanın birleştiği noktayı alıyorum böyle. Onu düz örüyorum. Çünkü niye? Bir düz bir ters ördüğümüz için. Tekrar doluyorum. Bunu düz ördüm. Zaten gelen ilmeğim de burada ters. Hemen onu da ters olarak diğer ön taraf gövde kısmında örüyorum. Bakın ne oldu? Ters, düz, ters. Buradaki zaten düzdü son ördüğüm. Hepsini bir topladım. Yine ikinci sıramın kesme işlemini yapmış oldum. Zincirimi çektim. Ve yine diğer tarafa doğru gövdenin kol kenarına örüyorum.
Evet. Bu şekilde dediğim gibi 5 sıra öreceğim. Son sırada da bir sık iğnemiz var şurada. Kol ağzına geçtiğimiz. Onu da göstereceğim. Zaten ondan sonra bitiyor. Aynı işlemi bu kol ağzındaki sık iğneyi dilerseniz bu yaka kenarına da aynı şekilde yapabilirsiniz. Çünkü gri de var. Aynı bir düz bir ters aralarına lastik yapıyor. Gene pardon. Aralarına zincir çekiyoruz. Ama sık iğne olarak, hani ikili trabzan olarak değil sık iğne olarak yapıyoruz. Zaten onu şimdi bu kolun son sırasında göstereceğim. Aynı işlemi yaka kenarına da yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Evet. Yine ben böyle dolanacağım. Dediğim gibi 5 sıra öreceğim kol kenarımın lastiğini. Ondan sonra zaten hemen hemen bluzumuz bitmiş olacak. Evet, kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.